Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber M X Bikes'ta cross motoruyla böyle kısa güzel bir e, show mu diyeyim, gezinti mi diyeyim artık, bir şeyler yapacağız. Bugün herhangi bir modlu değişik bir motor kullanmıyoruz. Hani M X Bikes'ın e, kapsamında e, aslında M X Bikes'ta kullanılması gere-, gereken bir motorlar, motorlardan kullanıyoruz. Yani cross motorlarından dört yüz ellilik bir cross motoruyla beraberiz şu an. Ve şu an arkadaşlar, e, mouse'tan kontrol ediyorum o şeyi, motoru. E, klavyeden hani şey yaptım, çıkardım kontrolü. Mouse'tan kontrol ediyorum. Mouse'tan kontrol daha iyi. Hani gamepad'im olmadığı için daha hassas şeyler yapabiliyorum ama bazen de hani çok hassas olduğu için, e, çok fail'ler oluyor yani. Zaten kullanırken de fark edeceksiniz. Çok çarpacağız kendimizi bir yerlere. Yani çok fail olacağız. Motor güzel. Güzel bir harita açtım. Bu arada, e, güzel bir rider, bir kombin şey yaptım. Modu indirdim. Karakter kombin modu indirdim. Öyle diyeyim. Şöyle arkadan gösterebiliyorum. Sağdan soldan gösteremiyorum maalesef. Kusura bakmayın. Yani kasklı masklı böyle bir, e, cross motorcu kombini değil de güzel bir kombin olsun diye böyle. E, şöyle bir drill kombini gibi bir şey yaptım. Böyle bir mod indirdim. E, e, bu arada bu videoda argo kelimeler geçebilir. Onu söyleyeyim ilk önce, yani küfür gibi kelimeler geçebilir. Çünkü bazen çok sinir oluyorum oyuna. Zaten diğer, diğer videolardan da küfürlerime şahit olmuşsunuzdur. Bak mesela bazen sağ sol hassasiyeti çok hassas oluyor. Hani kontrol edemiyorsunuz. Evet. Bazen motor hani dört yüz ellilik olduğu için bazen ayar kaçıyor. Bu arada M X Bikes'ın kendisinde hiçbir türlü mouse kontrol, e, kontrol şeyleri, ayarları falan yok. Hani mouse kontrol ayarlarını yapamıyorsunuz. YouTube'dan filan internetten sağdan soldan bulduğunuz bir dosya var. Mouse controller dosyası. Onu oyunun dosyalarına atıp da hani mouse kontrollerinizi yapabiliyorsunuz.
Bak mesela bu motoru ben ee, yarım saat önce bayağı güzel kullanıyordum. Fakat şu an çok iyi kullanamıyorum çünkü yani elim ısınmıştı o ara. Ama şu an bütün ısınıklığı gitti elimin. Hani tekrardan bir ısınmam lazım. Alıştırmam lazım. Bu arada gecenin çok geç saatlerinde çekiyorum videoyu. Ön frene fazla olmak istemiyorum. Kendini bir kere öne atıyor. O da düşmeme sebep oluyor. Nedense maşallah hani fazla düşmedik. Hatta hiç düşmedik neredeyse. Hatırlamıyorum şu an. Düştüm düştüm düşmedim hatırlamıyorum. Çünkü çok geç oldu saat ve uykum geldi. Hani sabaha kadar doymayıp video çekmeye çalışıyorum. Çünkü artık hani okullar tatile girmişti ve artık tatil bitecek. Hiç video çıkartmadım. Yani salak gibi yani zamanımı boş şeylere kullandım. Bu arada sabah sabah Outlast iki videosu gelebilir. Şu an gece sabaha doğru bir Outlast videosu gelebilir. Azıcık dıştan sürelim ya. Bak evet. Dediğim gibi bazen böyle fazla abandım mı freni şey yapabiliyor, atabiliyor. Arka freni abandığın zaman da kayma yapıyor ve durmuyor motor. Sadece kayıyor yani. Bazen böyle hassas, çok hassas oluyor sağ sol ayarları. Şöyle basıyoruz. Oturalım şöyle motorun üstüne. Bak. Arka frenle sadece kayıyor. Bazen de çok kayıyor. Düşüyorsunuz. Bunu sik gibi yatıyorsun yere ya. Az önce mesela M X Bikes videosu çektim ben. Hem de M T sıfır yedi ile çektim. Ama <coughs> atmadım. Neden atamadım? Benim oyunda fren e, tuşu olarak kullandığım tuş, e, arka frenle ön frenle kullandığım tuş O B S'te video kaydı, e, kaydı başlatıcı ve durdurucu tuşları. Ben başlat, durdur, başlat, durdur. Zibilyon tane video çıkmış ortaya yani. Sonradan değiştirdim tabii ben onları.
Bak abi çok güzel geliyor abi. O gazı yiyor böyle zıı yapıyor gidiyor anasını satayım. Hani nasıl sikten boktan bir hani motor modudur bu ya. Zaten bu motor hani düz yolluk motor değil, cross motoru bu amına koyayım. Bu motorla yani bu motorla amına koyayım böyle dağlık taşlık yerde gezeceğim. Bak amına çok güzel tekere geliyor, bir kere ayar kaçıyor amına koyacağım böyle işini ya. Bu sikeyim yapacağın işi senin. Amına koyayım nasıl bir motor modu yapmışsınız. Ayarsız abi mo- motor modlarının hepsi ayarsız bu arada. M X Bikes'ın orijinal sitesinden inmiş çoğu motorun da ee, böyle gaz ayarı falan bazı ayarları çok ayarsız, sıkıntılı. Diğer hani oyuncuların yaptığı modların çoğu da çok sıkıntılı. Hani bazıları çok kaliteli motor modu çıkartıyor bu arada. Hatta sağda solda bulamıyorsunuz o motor modunu. Adam paylaşmıyor. Yemin ederim adam motor modunu parayla satıyor amına koyayım. Ama çok çok güzel ayarlı yani motor modu. Bu oyun aslı, bu oyunun hastasıysanız zaten kesin alırsınız yani görürsünüz. Ben almadım da dolarlaydı amına koyayım, adam yabancı. Türkler burada, Türk oynayan çok az kişi var bu oyuna. Neredeyse hiç oynayan yok. Türkler bu oyuna bir girse var ya, of, böyle bu yazılımcılar falan da girse bu oyuna amma güzel modlar çıkar ya. Felaket güzel motor modu çıkar bu arada var ya. Direkt de bu arada hani Türk yapımcılar böyle motor modu yaptı mı direkt paraya basar alırım, yalan yok yani. Ya böyle bir cüzi de fiyatta olanları alırım. Amına koyayım nasıl bir fiziktir bu ya. Sola doğru kalkıyorum. Frene basıyorum, sağa atıyor kendini motor. Hayır ben bu motorun hani motorun dedim oyunun fiziklerini anlayamadım galiba. Hani onda sıkıntı var galiba. Motoru çünkü be, hani oyunu çünkü beş yaşındaki çocuklar gibi oynuyorum. Hani istemeyerek oynuyorum yani öyle. Aslında yapmak istediğim çok farklı bir şey.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum ben. Belli ki olmuyor yani. Güzel bir şov çıkartamıyorum ortaya, güzel bir hani motocross şovu, böyle stunt şovu. O yüzden kendinize iyi bakın. Destek olmak için videoyu like atıp kanala abone olun. Bay bay. Daha sonra bir M X Bikes videosu daha çekerim. Video çıksın en azından. Çünkü oynamaya oyun bulamıyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olun. Görüşürüz.